Hikaye anlatıcılığını iletişiminizi güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Peki bu güçlü aracı nasıl kullanırsanız başarılı bir iletişim kurarsınız. Hikayenizin merkezine bir duygu yerleştirin. Korku, sevinç, umut, hayal kırıklığı. Böylece duygusal bağlantı kurarsınız ve dinleyenler sizi, hikayenizi ve anlatmak istediğinizi unutmaz. Hikayeyi anlatırken dinleyenin geçmiş deneyimleriyle bağlantı kurun. Bunu sen de hiç böyle hissetmiş miydin? Buna benzer bir olay yaşamış mıydın şeklinde sorarak yapabilirsiniz. Böylece hem anlatıcı hem de dinleyen ortak bir anlam yaratmış olur. Ve son olarak anlatırken ritmi kullanın. Sessizlik anları, doruk noktasında heyecan tırmanırken tempoyu arttırmak, vurgulamalar yapmak gibi. Böylece duyguyu dinleyene, karşı tarafa taşırsınız ve e, dinleyenler de aynı şekilde hissederse hikayeden etkilenir. Özetle duygusal bağlantı kurun, paylaşılan bir anlam yaratın ve duyguyu hissettirin.